Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Tabii ki yeni gündem maddeleri gündem Rifat Bey'e de çağrıda bulunmak istiyorum. Ortaya konulan bazı kurallar evet bankaları korur ama iş dünyasını batırır noktaya gelmiş durumda. Özellikle yerli iş insanlarının yaşadığı birçok problem var. Bunları bugün Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında, manşetinde aktardık. Detayları birazdan sizlerle beraber paylaşacağım. Ve yazılı basında yer verilen haberleri paylaşmak adına herkese bir kez daha günaydınlar diliyorum. Gündem Kıbrıs'la başlayalım. Memleket, memleket olmaktan çıkmamalı. Neden? Çünkü memleketi memleket yapan içindeki insanlardır. İş dünyasıdır, serbest piyasadır, narenciyecisidir, hayvancısıdır, belediyesidir, kurumlarıdır. İşte bu kurumların ve bu özel sektörü birbirine bağlayan iş kollarının birbirlerine bağlantılarını koparmamak lazım. Çünkü ekonomi bir zincir meselesidir. Zincirin ortasındaki halka veya kenarındaki bir halka koparsa işte o zaman ciddi anlamda memleket memleket olmaktan çıkar ve bir kaos ortaya çıkar.
İş dünyası bugünlerde bir kaotik ortam yaşıyor. Neden? Çünkü Merkez Bankası'nın talimatıyla veya ortaya konulan kurallar kapsamında özellikle kredilendirmede ciddi sorun ve sıkıntılar yaşanıyor. Evet. Yerli sermaye SOS veriyor. Ön sayfada manşette yer alan bir haberdi. Ayrıntıları sizlerle beraber paylaşacağım. Ne oldu Hasan? <laughs> Hoş geldin. Evet, yerli sermaye ile ilgili Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın verilerine göre 2022'nin ilk 9 ayında 612 kişi çek yasağı kapsamına girerken bu kapsamda yerli iş insanları ve kredilendirme sıkıntıları da gündeme geldi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin satın aldığı ve yönettiği Denizbank ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Merkez Bankası izniyle bankalar arasına girmeye hak kazanmış gibi görünüyor. Şimdi bir kavram var. O kavramı sizinle beraber konuşmak istiyorum. Bir kavramın adını şey yapayım, bulayım. Grup kredileri. Evet. Grup kredileri denen bir kredilendirme şekli var. Grup kredileri demek, örneğin siz bir bankadan kredi alacaksınız, iş insanısınız veya atıyorum işte ülkede küçük ölçek, orta ölçekli bir iş insanı da olabilirsiniz, fark etmez. Sizin X şirketiniz var, Y şirketiniz var, D şirketiniz var, C şirketiniz var. X şirket için bir kredi almaya kalktığınız zaman, kredi başvurusunda bulunduğunuzda iş kapsamında işinizi yürütmek ve faaliyetlerinizi geliştirmek ya da faaliyetlerinizi ayakta tutabilmek için, kredilendirmek için bankaya gidiyorsunuz. Merkez Bankası sorgusundaysa eğer Y şirketinizin cirosu yeterli değilse veya Y şirketinizin başka bir bankaya borcu varsa X şirketiniz üzerinden borçlanma veya kredilendirme size yapılmıyor. Grup kredisi dedikleri bu. Yani tüm şirketlerinizi aslında aynı kefeye, aynı sepetin içerisine koyuyor bankalar. Merkez Bankası ve Rifat Bey'in talimatıyla olmuş bu. Aynı bankalar, aynı şirketin bütün sepetin içine koyduğunda ne oluyor? Size diyor ki sizin falan şirketinizin de borcu var. Evet. İşte bu borçtan dolayı da size kredi veremiyoruz. Sizin derdiniz insanların kalkınmasını sağlamak, insanların işlerini, çalıştırdıkları yerleri, kurumları ayakta tutmak, tutabilmelerine yardımcı olmak insanların mı? Yoksa yerli sermayeyi batırmak mı? Yani yabancı iş gücü geldiği zaman bu ülkeye, yabancı bir sermayedar geldiği zaman nereden geldiği hiç önemli değil. Bu insanlara çeşit türlü avantaj sağlanıyor. Özel kredilendirme yapılıyor. Özel faiz oranları uygulanıyor.
Hatta bazılarına sıfır faiz neredeyse. Ama benim insanım, benim ülkemin insanı, benim ülkemin yerli iş dünyası, yerli insanı batırmak için ortaya konan yok grup kredisiydi, yok grup bilmem nesiydi diye değişik değişik kararlar ortaya çıkıyor. Ve kural olarak koyuyorlar bunu. Ne yapsın bu insanlar? Çalsın, kapatsın, iş yapmasın, ayakta kalmasın. Hiçbir Kıbrıslı Türk çalışmasın bu ülkede. Hiç kimse karnını doyurmasın. Bir şirketin beraberinde diğer başka kurullara, diğer başka sektörlere ortaya koyduğu katkıyı hiç düşünmediniz. <clears throat> Hangi şirket veya hangi kurum olursa olsun birileri ortaya bir sermaye koyarak iş yeri açmışsa, Y şirketini de açabilmişse, Y'nin borcu var diye X'e de borç vermiyoruz, X'i de kredilendirmiyoruz, falan şirketin bilmem nesi var diye cezalandırmış gibi bir kredi sistemi olabilir mi ülkede? Bu kadar insan çek yasağına girmişken, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yerli sermaye, ciddi anlamda sermayedarlar ekonomik sıkıntı yaşarken, işlerini yürütemezken, çeşit türlü kural koyacağınıza hiç mi Türkiye Cumhuriyeti'ni de örnek almıyorsunuz? Her konuda Türkiye Cumhuriyeti'ni örnek alıyorsunuz. Türkiye'de Sayın Erdoğan'ın söylemiyle, tek bir söylemiyle çeşit türlü kredilendirme var. Çeşit türlü. Hayvancısından en düşük sermayedarından en yüksek sermayedarına kadar, ama benim ülkemde Türkiye'den atanan, Türkiye'den görevlendirilen Rifat Güney Bey değişik bir uygulama getiriyor. Neden? Niye bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerli sermayesi için? Ama Deniz Bank'ı da alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Getirin, bir sürü insan gelsin, bir sürü banka açılsın, hiç fark etmez. Hatta bankalar ülkesi olalım. Olalım da kime çalışacak bunlar? Hangi paraya? Yerli bankaya suni sermayeye zorluyorsun bu kuralla. İş insanlarının faaliyetlerini kısıtlıyorsun, daraltıyorsun. Faaliyetlerini sürdürmesine bir şekilde ortaya koyduğunuz kurallarla engel oluyorsunuz.
Batın diyorsunuz insanlara ama bir sürü dış sermayeyi de ülkeye taşıyorsunuz. Bazen bazı kurallar ve bazen bazı yasalar memleketin farklı noktalarını korumaya alırken memleketin içini batırır. Bu da öyle bir uygulama. Gündem Kıbrıs'a ulaşan birçok iş insanı var. Birçok kurum kuruluşun içerisinde yer alan iş insanları, derneklerin içerisinde yer alan iş insanları resmen bizi diyor duymuyorlar. Bize diyor Merkez Bankası sağır dilsiz oldu diyorlar. Lütfen bu konuyla ilgili yapabileceğiniz veya esnetebileceğiniz ne varsa yapın. Çünkü gerçekten iş insanlarımızı da bu ülkede yerli sermayeyi de batırırsak insanların kurum ve kuruluşlarını, dükkanlarını ya da yaptıkları iş faaliyetlerini, iş kollarını ortaya koymuş olduğumuz grup kredileri tırnak içinde uygulamasıyla kapattırırsak bu ülkede yerel gelir olmayacak. Bu ülkede hiç kimse unutmasın. Pandemi döneminde Kıbrıslı Türk iş insanlarının sayesinde bu ülke ayakta durdu. Bu ülke 2 sene 3 sene pandemi krizi yaşadı. Bu iş insanları varlıklarını ortaya koyarak bu ülkeyi ve bu ülkenin bankalarını ve bu ülkede faaliyet gösteren yabancı sermayeyi ayakta tuttu. Ülke kapalıyken kimsenin bu insanlara bunu yapmaya hakkı yok. Bunu da buradan söyleyelim. Evet, Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşetinde yerli sermaye SOS veriyor dedik. Bizden uyarması Namık Kemal Kızar abime günaydınlar diyorum. Abim Kıptek'e bir seslendi. Bizim Pınar Sokağın bir senedir yanmayan aydınlatma lambalarına bir bakıversinler, el feneriyle gidip geliyoruz demiş. Sevgili Namık abim Mağusa'da, Mağusa'nın hangi yoluydu söyleyelim sokağın adını, Pınar Sokak. Mağusa'da Pınar Sokağın lambaları uzun zamandır yanmıyor. Kıptek buradan seslenelim. Sayın Hüseyin Paşa bir Mağusa'ya da bakın, Yönetim Kurulu Başkanı'na da seslenelim. Lütfen Pınar Sokağın lambaları yanmıyor. Namık abi sana bir şey söyleyeyim mi? Benim sokağın da lambaları yanmıyor. Hakikaten benimkiler de yanmıyor. Kapkaranlık oturuyoruz. Evin ışıkları açıksa sokakta bir nebze olsun böyle mum ışığı gibi bir ışık oluyor. Ama onun dışında benim oturduğum sokakta aydınlıksız, ışıksız. Benimkinin için de sesleneyim. Sen vesile olmuş ol. Mustafa Özcan abim günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın Mustafa abicim, sana da selamlar diyorum.
Halkın Sesi gelsin. Halkın Sesi'nin ön sayfasına bir bakalım. Halkın Sesi'nde ne yazıyor Samet? Utandıran rakamlar bugün Halkın Sesi'nin ön sayfasında yazmış. Nedir bu? Ben size söyleyeyim Halkın Sesi'nde. Kadınlar dün sokaktaydı. Eşitlik istediler. Birlik istediler. Vücudumuz da bizim, aklımız da bizim dediler. Emeğin en yüce değer olduğunu bir kez daha hatırlattılar ve biz de buradayız, biz de bu yaşamın bir parçasıyız dediler. Rakamları ortaya koydular. Örneğin iş gücü kapsamında kadınların ne kadar az yer verildiği kapsamında çeşitli türlü rakamlar verildi. Erkek egemen bir ülkede erkek egemenliğinin kadındaki yerini ve erkek egemen dünyasında kadının yerini dün sokaklarda haykırdı bu insanlar. Umuyorum birileri 8 Mart dışında da kadının önemini ve kadının hakkını hatırlar diyelim. Halkın Sesi bu kapsamda utandıran rakamları ön sayfası ve manşetine taşıdı. Gelsin Kıbrıs Haber. Kıbrıs Haber'in ön sayfasına hemen bakalım. Kıbrıs Haber bu rakamlara dikkat dedi. Ön sayfada ve manşette aktardı. Yine kadın hakları kapsamında yapılan bir haberdi. Kadınların Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ne kadar şiddete uğradıkları, yüzde kaç oranında uğradıkları, bu şiddetin çeşitlilikleri, vekil sayısı ve parlamentoda geçmesi gereken yasaların kadın adına geçmemiş olması ve vekil sayılarında bile kadın kotasının oluyor olması, kadının aslında bu ülkede varlığının tartışılan, haklarının tartışılan bir durumda olduğunu yazıyor bugün Kıbrıs Haber. Vekillere baktığınız zaman bile parlamentoda bir erkek egemen parlamentosu görüyorsunuz. Çünkü kadınlar kadın kotasından ancak eğer seçime girecekse girebiliyor. Kadının sokaktaki şansı nedir seçimlerde bile? Kahvehaneye gidip bir kadının günlerce oturup kahvehanede tavla oynayıp kahvehanede erkeklerle birlikte sohbet edip de bu kapsamda seçim propagandası yapması kısıtlıdır. Neden? Çünkü ataerkil bir toplumdayız. Hoş bakılmayabilir. Hatta birçoğu dinlemez bile kadını, duymaz. İşte bu nedenledir ki parlamentoda kadın sayısı az. Kadın sayısının az olduğu parlamentomuzda kadının hakkını ve kadınla ilgili yasaları kim nasıl hazırlayacak, nasıl geçirecek? Parlamentodaki kadınlarımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Sayılarımızın çok daha fazla yükselmesi dileğiyle Kıbrıs Haber'i de gönderip yerine Kıbrıs Gazetesi'ne getirelim. Kıbrıs Gazetesi'nin ön sayfasına bakıyorum ve sanayi bölgesi darmadağın. Geçtiğimiz günlerde söylemiştim zaten.
Sanayi bölgeleri hakikaten darmadağın. Sanayi bölgesi Lefkoşa'nın tam göbeğinde bir atom bombası gibi duruyor. Sırdaş Mobilya'da çıkan yangın hepimizi korkuttu. Korkutmasının bir nedeni vardı. Çünkü sanayi bölgesi organize sanayi bölgesi olmasına rağmen organizasyonsuz sanayi bölgesi demiştik. 300 milyon TL lazım, sür başlıkta görüyorsunuz. Depremin yaralarını sarmak ve depreme Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hazır olabilmemiz için tam anlamıyla devletimizin ve ülkemizin 300 milyon Türk lirası olması lazım. 300 milyon Türk liramız var mı diye sorarsanız hayır, yok. Ama bu paranın toplanabilmesi için İçişleri Bakanı Ziya Öztürkler dün stüdyo konuğumuzdu. Dedi ki biz karar geçirdik. Taşınmaz Mal Komisyonu güçlendireceğiz. Depreme hazır olabilmemiz için bir fon oluşturduk. %2'lik bir fon yabancıların mal satışından, yani mal alışından ülkemizde konut veya başka bir yatırımda herhangi bir şey yapacakları zaman %2'lik bir fon olarak da deprem için veya şöyle düzeltelim, deprem demeyelim, doğal afet fonu oluşturuldu. Sonunda oluşturuldu. Aslında bu fon normalde eskiden, çok eskiden vardı, Sivil Savunma Fonu diye. Sonra ortadan kalktı ya da orada toplanan paralara bir şey oldu, bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi günümüzde 20 yıl sonra <laughs> yeniden bir fon oluşturmaya başlamışlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gene de bir adımdır. Erbil Alasya günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydınlar sevgili Erbil'cim, sana da selamlarımı gönderiyorum. Devam edelim, Kıbrıs Gerçek gelsin. Geçtiğimiz günlerde bir kamu görevlisinin yine başka bir kamu görevlisi kadına odasının kapısını kapatmak suretiyle yalnız odada ikisinin yalnız olmasını fırsat görerek <clears throat> ne olmuş? Askıntılık yapmış evrakları verirken, işte ne bileyim atıyorum şunu yapmış bunu yapmış, hani bir taraflarına falan ellemiş falan diyorlar ya. İddia bu, kadının iddiası bu. Polislik oldular, polise gittiler falan. Bir ufak bir ifade alınmıştı. Sonra serbest bırakılmıştı. Şimdi tekrar tutuklandı. Bugün mahkemeye çıkarılacak. Ön sayfada yer alıyor. Ülkemizde huzuru sağlayan polisin oluşan baskılara basın sayesinde göğüs germesi tüm dünya ülkelerinde basının bir kez daha ne kadar önemli bir görev ifa etmiş olduğunu da gösteriyor diyor Kıbrıs Gerçek. Çünkü Kıbrıs Gerçek zaten yazmıştı ve bir şekilde Kıbrıs Gerçek duyurmuştu bu olayı. Kimse duymaya da bilirdi, kimse görmeye de bilirdi ama netice itibariyle yazıldı, görüldü. Polisimize her zaman desteğiz. Gündem Kıbrıs olarak bizler de her zaman desteğiz, her zaman yanındayız. Yeter ki birileri duysun ve bir şeyler yapsın. Önce serbest bırakıldı, sonra tutuklandı. Tabii yazılı basına çıkınca Ortalıkta bir infial olunca doğal olarak yargıdan ya da polisten de kaçış olmadı. Evet, devam edelim. Bir diğer gazete gelsin. Adabasını ön sayfasına hemen bakalım. Ev içi şiddet yasasının hemen geçirilmesi gerektiğini söylüyor. Kadından Yaşama Destek Derneği, KAYAD Derneği Başkanı Meral Akıncı 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle bir mesaj yayımladı. Bu mesajda ev içi şiddet yasasının Cumhuriyet Meclisi'nde süratle geçirilmesi gerektiğini, ev içi şiddetten anladığınız nedir bilmem. İnsanlar birbirlerini böyle evin içerisinde sürekli dövmez, fiziki şiddet uygulamaz, ekonomik şiddet uygular. Örneğin karısına mutfak harçlığını vermez, aksine karısını çalıştırtmaz. Ya da anasını ya da kız kardeşini, fark etmez. Kadın kadındır. Vasfı ne olursa olsun bir evde. Hiçbir kadına şiddet uygulayamazsınız. Fiziki şiddet değildir sadece ev içi şiddet. Bu konuda bilgilendirme yapmak istiyorum. Ekonomik şiddet. Sesinizi yükselterek kadına karşı konuşmanız. Ben yüksek sesle konuşuyorum diye bir şey yok. Bağırmanız, bağırarak konuşmanız bir şiddet şeklidir. Bir kadının yatak odasında istemediği bir şeyi yatakta kadından talep etmek ve kadını zorlamak, gerek fiziki anlamda gerekse psikolojik anlamda bir şiddet türüdür ve ağır bir şiddet türüdür ve suçtur. Tüm bunları düzenleyen toptan bir yasa olması gerekiyor. Ev içi şiddet yasası da bunlardan bir tanesidir. Ve ülkemizde bu saymış olduğum sorunlar, ki sadece onda üçünü sayabildim belki de, bu sorunların hepsi her gün bir yerlerde kapıların arkasında yaşanıyor. Yaşanıyor. Biz bilmesek, görmesek, duymasak da. Bu nedenledir ki devlet kadını koruyan bir takım yasalar yapar. Ama bu yasalardan ev içi şiddet yasası eksiktir ve süratle yapılmalıdır. Hemen her yıl 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde söylenir. Ev içi şiddet yasası geçmelidir. Ev içi şiddet. Bir kere önce ev içi şiddetin hangi kapsamlara girdiğini de bilmemiz lazım. Bilmemiz lazım. Bilmiyorlarsa öğrenmeleri lazım. Şiddetin her türlüsüne, gerek psikolojik, gerek fiziksel anlamda her türlüsüne karşı direnmeliyiz. Direnmeliyiz, sesimizi yükseltmeliyiz. Ama bunu sadece 8 Mart'ta değil, her gün yapmalıyız. Her an yapmalıyız. Bir kadın cinayeti olduğunda değil, her gün.
Evet, devam edelim. Hangi gazetemiz gelsin? Getir Samet, bir tanesini getir işte, <laughs> aklımda yok şu anda. Hangisi gelirse artık Yeni Düzen, evimiz güvenli mi telaşı manşette taşımış. Bugünlerde Türkiye'de yaşanan asrın felaketinden sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bireysel olarak evlerini kontrol ettirmeye başlamışlar İnsanlar. Endişe duyan ne yapmalı? İşte evini güçlendirmeli, kontrolünden geçmeli vesaire. Dün de bu konuyu kısaca konuşmuştum. İnşaat Mühendisleri Odası Laboratuvarı sorumlusuyla Sayın Toker'le konuşmuş Yeni Düzen gazetesi. Bina güvenliğine yönelik başvuru sayısı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 5-6 kat artmış depremden sonra. Onlar da tabii yetişemiyor. <laughs> Onu söyleyelim. Ama acı olan nedir biliyor musunuz? Acı olan şu. Acı olan, şimdi gittiniz, evinizin güvenli olmadığını öğrendiniz. Cebinizde de paranız yok. Nasıl yaşayacaksınız o evde? Yani evinizi güçlendirin demişlerdir. Şimdi insanın kendi canına yaptığı evde belki böyle bir şey olmaz da kendi canına yapacak şey de kalmadı, ekonomi de kalmadı özellikle orta ölçekte. Ne yapacak bu insanlar? Gittiler ve acı gerçeği öğrendiler. Eviniz güvenli değil. Sonra? Sonra ne yapacaklar? Devam edelim. Bence bu sorunun yanıtı çok önemli. Sonrası. <laughs> Bağımsız gazete, Narenciyeci'yi batıracaksınız. Ali Alioğlu bugün özel bir röportaj vermiş. Narenciye rekoltesinden bahsetmiş, yasalardan bahsetmiş. Devletin narenciyeciye verdiği destekten bahsetmiş ve bunu yetersiz bulmuş. Ön sayfada manşette yer alıyor. Rekolte giderek düşüyor narenciye de, onu söyleyelim. Çünkü doğru tarım, doğru narenciye ürünleri belki de üretilmiyor. Belki suyla ilgili bir problem var ama Türkiye'de de Asrın projesi geldi. Artık Güzelyurt'un öyle bir sıkıntısı yok. Peki o zaman ne oluyor? Ne oluyor? Neyse, Sayın Dursun Oğuz, Tarım Bakanı, önümüzdeki hafta çarşamba öğle saatlerinde saat 14'te sevgili Bahar Sancar'ın konuğu olacak A'dan Z'ye programında. Bu konuyu da konuşacaklarından eminim. Evet, yazılı basında yer verilen haberleri bu şekliyle tamamlayalım bugün için. Değerli izleyenler, bir sürçülisan etmişsem affola diyelim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özellikle bugün Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşetini bankalar, Bankalar Birliği, Merkez Bankası, bunları yönetenler, yönetim kurullarının dikkate almasını diliyorum, temenni ediyorum. Çünkü gerçekten insanımız zor dönemlerden geçti. Tam toplandık, toparlanıyorduk derken bazı yaptırımlar veya ortaya koyduğunuz belki de iyi niyetli kurallar İş insanımızı batırmaya yönelik olarak algılanıyor. Kör sağır dilsizi oynamak herhangi bir şeyi çözmez. Bunun çözüm yolunu bulmak gerekiyor. Türkiye sürekli kredi konusunda ve kredilendirme konusunda çeşitli adımlar atıyor. Bizim ülkemizde de benzer adımların en azından kendi çapımıza göre atılması lazım. Şirketlerimizin faaliyetlerinin durdurulmaması, kısıtlanmaması için, ülkede sıcak paranın devamlılığını sağlayabilmek için bu noktada ciddi görevler düşüyor. Sadece hükümete değil, bankalara da. Tekrar yarın sabah saat 8.45'te burada olacağım. Görüşmek temennisiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.